Bu sizi ilgilendirmez.
Aha ne yine kral zannediyor kendisini. Aga bak senin saçına başını yolarım gerçekten, anasını satayım, zaten sinirliyim. Yeter ya yeter.
Ölüyordum amına koyayım.
Bana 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 bana.
Hay senin bana sıçayım meme.
Lan telefonumu kastırdınız, helal lan.
Aga zaten velet gibi bir sesin var. Yeter amına koyayım. Dur bir dakika lan, benim bir etiketim vardı. Hemen direktmen spam atmalıyım.
İşte aynı ben ya, benim gibi fısıltılı konuşuyor. Aynı ben. Anana hukkaman olarak bir. Oğlum siz niye spam atıyorsunuz? Amına koy. Bu da amma spam attı, amına koy. Bura gerçekten bura. Oğlum onu bunu bırakın ya, çok canım sıkıldı ya. Eee! Eh! Anana hukkaman olarak bir.